Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere P U B G'de hilesiz bir şekilde nasıl kill kasabileceğinizi göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hiç uzatmadan hemen videomuza geçe-, geçelim arkadaşlar. Biz, e, arkadaşlar ben de bu hesabı yeni açtım. İlk olarak arkadaşlar haritayı seçiyorsunuz. Erangel'i seçiyorsunuz. Erangel mi Erangel mi nasıl okunuyor onu hiç bilmiyorum. Onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Sadece onu seçiyorsunuz. Ee, bir de arkadaşlar dört kişiliği açıp otomatik eşletmeyi, eşleşmeyi kapatıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Otomatik eşleşmeyi kapatıyorsunuz ve dört kişilik açıyorsunuz. Takım arkadaşınız yani olmayacak hiç, tamam mı arkadaşlar? Sonra başla basıyoruz. Gözünüzün önünde göstereceğim arkadaşlar. Bir tane bölge var arkadaşlar. Pochinki'ye yakın bir bölge. Orada da bir tane ev var arkadaşlar. O evin içine de hep bot giriyor arkadaşlar. Az önce ben oyuna girip siz videoyu çekmeden önce denedim. Birinden gördüm ben de arkadaşlar. Direkt videosunu çektim. Çekeyim dedim. Evet arkadaşlar, odamıza girdik. Şimdi size birazdan hangi yere atlamamız gerekiyor onu göstereceğim. Bir dakika şunu kapatayım. Onu göstereceğim arkadaşlar birazdan. Hatta direkt göstereyim size arkadaşlar. Haritaya basıyorsunuz arkadaşlar. Pochinki'ye yaklaştırıyorsunuz. Pochinki şurada arkadaşlar. Şu, şurada da arkadaşlar görüyorsunuz iki tane ev var. Ben koydum işaretimi, siz de koyun. İki tane ev var arkadaşlar. Oraya işaret koyuyorsunuz ve uçakla orada, oradan atlayacaksınız arkadaşlar. Tam oraya atlayacaksınız. Orada iki tane ev var. Oradan birine gireceksiniz. Sürekli oraya bot giriyor arkadaşlar. Bot girmese bile bot girmese bile karşınıza çoğunluk bot çıkıyor arkadaşlar. Ama çoğunluk bot girme şansı çok yani arkadaşlar. Çoğunluk bot giriyor oraya. Girmese bile arkadaşlar kötü oyuncular çıkıyor karşınıza. Yeni acemi oyuncular çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Şimdi u-, uçak oradan oraya yaklaştığında atlayacağım. Biraz uzak. Bekleyelim. Şuraya arkadaşlar unutmayın, şu iki evin iki evi işaret koyacaksınız. Oraya atlayacaksınız. Sesi biraz kısabilir miyiz ya? Ses aynen yeterli bu. Şimdi biraz yaklaşalım, atlarız. Şimdilik bekliyoruz zamanı. Arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Ben şimdi işaret koyayım şuraya. Şurada iki tane mavi ev var arkadaşlar. Hangisine girme, girmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Arkadaşlar bu, ıı, bundan ban falan yemezsiniz, merak etmeyin. Orada full bot var arkadaşlar. Oraya çoğunluk bot iniyor arkadaşlar.
Bazen gerçek insan inme olasılığı da var. Ama o düşük arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, indi bile botlar. Bot olmayan birkaç kişi de olabilir. O onu bilemem. Güzel de malzeme çıktı. Bekliyoruz. İşte bir bot arkadaşlar. Bunu öldürdüm. İçeri girmelerini bekleyeceğim arkadaşlar. Hep buraya giriyorlar. Bekleyelim biz. Şuradan iki parça bir şey toplayalım. Durun şunu bir şöyle bir biraz yukarı almam lazım ki oynayabileyim arkadaşlar. Eve girmeseler bile arkadaşlar şu dışarıda falan dolaşıyorlar mallar. Görüyorsunuz arkadaşlar, her taraftalar, her taraftalar. Her taraftalar arkadaşlar. Şunu öldürelim. Bakın arkadaşlar, bir bot daha. Bir tane daha var şurada. Durun bir. Bir tane daha arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar öldürmek, kasmanız çok rahat oluyor arkadaşlar ve ilk ona girmeniz de çok rahat oluyor. Ölseniz bile arkadaşlar iyi puan alabilme şansınız da artıyor arkadaşlar. Dışarıda arkadaşlar bu evden hariç dışarıda da biraz bot var arkadaşlar. O saklanıyor bazıları mal gibi. Biz hala eşyalarımızı toplamaya devam edelim. Öldürdüklerimiz. Bir de arkadaşlar buraya da yakın da atlıyorlar bazen. Bura, bura haricinde arkadaşlar sizin karşınıza çıkacak yüzde altmış kişilerin yüzde altmışı ve yüzde ellisi bot oluyor, bot oluyor arkadaşlar. Onu nasıl yapmışlar ben hiç bilmiyorum ama arkadaşlar işe yaradığını biliyorum. Bunu da size göstermek istedim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim az bir şey arkadaşlar. Şurada bir aracımız var. Şurada da bir bot gördüm arkadaşlar. Umarım bottur. Koşuşturuyor. Ben onu boş verim ya. beş kill şu anlık yeterli. Evet. Karşılık verdi. Bot değilmiş. Bazıları arkadaşlar bot olmuyor. Bazıları da arkadaşlar burayı bildikleri için buraya doğru da gelebile, gelen insanlar var. Yani herkesten önce inmeniz avantajdır. Gelebile, gelen insanlarımız da var. Şöyle şuralara da bakalım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz çok rahat bir şekilde altı kilimizi aldık arkadaşlar ve daha altmış beş kişi var arkadaşlar. Her türlü iki üç kill daha alabilirsiniz arkadaşlar. Bu ben size göstermeden önce denedim arkadaşlar. Bir, bir önceki maçım yani. Ee, on, on bir kill falan aldım arkadaşlar. sekiz dokuz tane botu burada aldım arkadaşlar. Bazen çok geliyor, bazen az geliyor. O şansa bağlı. Şans demeyeyim de yani o anlık duruma bağlı arkadaşlar. Bir şeyimizi içelim, enerjimizi. Arkadaşlar ben, e, benle oynamak isteyen arkadaşlar bana istek atabilir. E, linke I D'mi veririm veyahut da kullanıcı adımı ikisini de veririm arkadaşlar. İstek atabilirsiniz diye arkadaşlar. Atın yeter ki ben kabul ederim, merak etmeyin. Vaktim olduğun, olduğu kadar arkadaşlar oyunu oynamaya devam ediyorum. Aktif olduğumda da istek atıp veyahut da olmadan ak-, ak-, istek atarak bunlar oynayabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de oynamayın, bana ne. elli beş kişi kaldı arkadaşlar. Maç biraz yavaş ilerliyor bence. İsterseniz P C'den, isterseniz telefondan, ist-, nereden oynarsanız arkadaşlar oynayın. Bu taktik her türlü her tarafta işe yarıyor arkadaşlar. Yeter ki benim yaptıklarımı yapın. Zaten bir şey yapmadım. Sadece oraya atladım arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar bir haftadır, bir, bir buçuk haftadır hatta belki de video atmıyorum. Bunun da farklı sebepleri var. Şimdi o konuyu açmak da istemiyorum. Boş verin gitsin yani. Ee, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım bu video size işinize yarayacaktır arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
We the young niggas and we plan to do big things. We just tryna make a fucking million off a